Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mehmet Adil kafamızı suya bandıracak. Annem soru soracak. Bakalım ne olacak?
Evet.
Bunların parçaları da gelecek.
Evet, başlıyoruz. En çok yemek kim yer? En çok kim güler?
Ben yiyorum.
En çok kim para harcar? Babasına en düşkün kim? Kim çok ağlar?
Ben.
İkisi de olabilir. <laughs>
Onu da var.
İkisi de onun gibi.
Parayı en çok kim seviyor? Derste en çok başarılı olan hangisi? Evde en çok hangisi yaramazlık yapıyor?
Hocam beni öldürecek ya bu.
En çok seni hangisi seviyor?
Ya beni öldürür.
Annesine en düşkün olan hangisi?
İkisi. Hep ikili sorular soruyorsun.
İkimiz de öyle.
Sorduğumuz çarpım sorusunu hangisi bilecek bakalım. Bilemeyenin kafası içine girecek.
Ya Allah.
2 kere 2.
4
2 kere 5.
10. Ya ben
Bunu verdim şimdi.
Evet. Başka ne sorabiliriz? Ne soralım?
toplama.
<laughs> Toplama soralım. Tamam.
Boş ver, boş ver. Onu ben toplama değilim.
5 5 daha.
100 kere 10.
Ya ben
Ya ben
Hazırla.
sen yap.
En çok anneannesini seven.
Ben.
<laughs> Kendiniz.
Kendini gibi az ol.
Hadi.
Sıcağa en dayanıklı hangisi?
ben.
Bu ben değilim.
Yeter kalkarsın
Soğuğa en dayanıklı hangisi?
Ben. En güzel.
Evet. Atletizmde yani sporda hangisi başarılı?
Ben.
Ben bir sokayım ben değilim kap.
Evet, en yaramaz hangisi? <laughs>
Ya yavaş olun.
Ya bu.
Öküz.
Ben dedim size. Bu azıcık yavaş bandırsın kafanı. Zaten suyu taşırdı salak. Su diye bir şey kalmadı zaten.
Evde işlere kim yardım eder?
Ben değil. Ben değil. Ya işte yine sen iyisin ya.
En çok okulu seven.
Ben değil.
Hiçbiri sevmiyor ki.
Ben de.
En çok oyun oynamayı seven.
Ne çok okursun. İkimiz.
PUBG bağımlısı.
Evet, bir de PUBG'miz var değil mi? <laughs> En çok telefonla uğraşan.
İkisi.
Tabii ki de bu.
İkisi.
Aynen sen de YouTube'la uğraşıyorsun. Çocuk ölüyor.
Annesine en düşkün olan.
İkisi de.
Biraz daha bak.
Ulan bak.
En çok yaramazlık yapan.
Ben değilim hocam. Hocam bu.
Hemen kafayı bir bandırmazsa olur ya. Ben o zevki biliyorum.
Ay. En çok koşan.
Ben değilim bu koç. Ya hocam ben koçum. Tamam. Tamam yeter.
Ben.
Evet. En çok arkadaşı olan.
Ben değilim ben.
İkisi.
Ya ben değilim ki.
İkisi.
Benim yok arkadaşım, hiç yok.
Ha ha ha.
Ben çekemedim.
En çok okula giden.
Çok okula gidiyorum. Ben değilim hocam.
Sen ve sen.
Nerede baksak ben okulların yarısına gitmişim. Yine pasta geçirdim.
Anneannesine en düşkün olan.
Aha ben.
Ben değilim. Ben değilim.
Ben.
Bu sen istedin.
Aysima ile en çok anlaşan.
Aha ben.
İkisi. Boğacaklar.
Mehmet'le en iyi anlaşan.
İkisi de.
Ben öldürürüm ben ne demişsiniz?
Dayısından en çok korkan.
Ben.
Bu. Ben korkmuyorum.
Gel lan.
Salağa bak.
Teyzesini en çok seven.
Ben değilim hocam.
Ben.
Uzun tuttum şeyler.
Çocuk oyun sayesinde teyzeleri başladı.
Evet. Neydi o? En küçük kuzeniniz?
Doğan İnsan.
Doğan insanla en çok anlaşan.
Ben. Aha ben.
Ben ikimiz. Gidin oğlum.
Ben sizi öldürürüm.
Halasını en çok kızdıran.
Ben o işin ustasıyımdır.
İkimiz.
Ödev yapmam Allah halam ya kaç kez demiştir.
Bay bay arkadaşlar.
Bye.
Evde denemeyin.
Like atın, ben bunları biraz daha öldüreyim.
Aynen 15 like gelirse devamı gelecek.
Hadi bakalım.